Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Bugün Akbük'ün tam merkezinde, tam kalbindeyiz. Harika bir üç artı bir çatı dubleks daire tanıtacağız. Şöyle bir drone görüntülerimize bakalım. Sonra detaylarını konuşacağız. sekiz dönüm arazi içerisinde bloklar ve villalarla oluşan harika bir sitedeyiz şu anda. yüz seksen metrekare brütü bulunan, yüz kırk metrekare net kullanım alanı olan üç artı bir çatı dubleks, dört tane terasımız mevcut. Şimdi gelin dairemizin detaylarına bakalım. Akbük Emlakçısı YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın. Uzun metrajı orada olacak.